Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere son zamanlarda izlediğim en iyi maçlardan bir tanesi. Yani en iyi maç demeyeyim de en iyi serilerden bir tanesi. Hatta galiba bu en iyi seri. Onun analizini yapacağım. Çok garip bir seri ve bu maç bence serinin zaten kırılma noktası. Herkes öyle düşünüyordur büyük ihtimal. Şimdi önce yasaklamalara bakalım. Syndra, Sylas ve Ezreal yasaklanmış. Zaten Syndra Knight'a yasaklamazsan G G. Burada Sylas yasaklanmış. Yine Knight'a karşı bir yasaklama. Bir de Ezreal JackeyLove'a yasaklama. Tamamen üçü de tamamen target, yani hedef ban, hedef yasaklama. Burada Orianna, Twisted Fate ve Lucian. Lucian zaten iki tarafta da oynanıyor ve Nemesis iyi oynuyor. Orianna ve T F Nemesis'e yasaklama. Sağ tarafta bayağı hedef yasaklamalar yapmış. Hemen Graves seçimi gelmiş. Graves seçimine artık dünyanın her yerinde Nidalee alınıyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Hemen Nidalee Senna gelmiş. Nidalee Senna Graves'e karşı Senna'yı da kör seçim olarak almışlar. Hemen karşısına artık çok fazla gördük zaten. Ashe gelmiş. Ashe'in yanına da Sett gelmiş. Sett belki üst koridora flex olabilir. Belki mid'e olabilir. Support da oynanabilir. O yüzden kötü pick değil burada. Hemen sağ taraftan da Tahm Kench geliyor. Yani alt koridorda ne alırsanız alın. Biz bu koridorla her türlü oynarız size karşı diyorlar. Tahm Kench Senna gerçekten güçlü bir koridor. Hemen Rakan ve Braum banlanmış. Rakan Hylissang'e zaten. Hemen Renekton Camille banlanmış. Burada bir Jayce tercihi geliyor. Jayce şimdi oynadığınız takım T E S olunca hem orta koridor hem üst koridor. O yüzden burada gerçekten güzel bir seçim oluyor. Bakalım burada Fnatic ne yapacak? Hemen Ornn geldi. Kör seçim. Hemen onun yanına da Galio geliyor. Şimdi burada yani e, şu pick de yapılsın. Şimdi burada Ornn'a karşı Sion'u var. İki tane tank. İkisi de birbirine çok dokunmayacak. İkisi de full farmlayacak. Ve Sion gerçekten iyi bir tank. Bunu biliyorsunuz. Ve sol tarafta A P hasar Galio'dan geldiği için hadi bir daha Ornn'dan diyelim. Hani A P hasar sıkıntısı var. Armor kastığı zaman bayağı sıkıntı yaratabilecek bir hero Sion. Ve Jayce Galio'yu çok büyük sıkıntıya sokuyor orta koridorda arkadaşlar. Seçimler böyle. Hemen şuradan çalmazını bir buçuk yapalım. Başlatalım. Şimdi arkadaşlar Jayce Galio'yu koridorda yok ediyor. Alt koridorda Fnatic'in biraz avantajı var diyebilirim. Kameramızı da açtık. Merhaba. Kamerayı seçimi saklama ekranında açmıyorum biliyorsunuz. Bu arada alt koridorda Fnatic'in ittirme gücü var dediğim gibi. Orta koridorda Tes'in, ormanda Tes biraz daha üstün. Üst koridor biraz iki tarafa da dönebilen, yani genelde Ornn bir tık daha güçlü diyebiliriz. Çünkü Q falan atarken W W atıp oto atak atıp W'sunu falan bozabiliyor. Q'sunu falan bozabiliyorsunuz Sion'un. Garip bir matchup orası. Burada Hylissang inanılmaz agresif oynuyor da yani biraz cezalandırılıyor aslında. Knight'a bak. Bu Jayce kostümü çok sıkıntı bu arada. Bu Jayce'le girenler genelde iyi oynuyor. Ben de bu kostümle giriyorum çünkü. Hemen Sion. Bu arada Sion'un ittirme avantajının biraz da gelmesinin sebebi o bir levelde Q, at, Q falan attı ya Ornn'a. Ondan dolayı. Çok ağır pışmış çünkü. JackeyLove bayağı iyi vuruyor. Range'ini bayağı iyi koruyor bu arada. Baksana. Bak bak. Bak.
Abi adamlar cidden o klikleri falan çok iyi atıyorlar ya. Burada Selfmade alt koridora gelecek. Hylissang'den agresif bir oyun. Bunu yaptığında karşı taraftan e, herhangi bir büyüyü alsaydı Worth'tü bu arada yap. Çünkü Sett'in Hex Flash'ı bayağı güçlü olduğu için Sett Hex Flash'la da oynayabiliyor. Ama atıyorum Tahm Kench'in öyle bir derdi yok. Orada spell alabilselerdi bayağı iyi olurdu. Bakın burada bir heal geldi test tarafından. Rekkles da heal'ını kullandı. Oha, ben bu kadar fight olan bir alt koridor uzun zamandır görmemiştim. Oo, teleport mu gelecek yoksa? Kesemezler onu. Bu arada o teleport ward'uydu. Atamadılar ama yani. Sıkıntıya düşerdi. Baksana. Şu an Nemesis teleport falan atarsa bayağı sıkıntı. Aha. Bak Nemesis can çekişiyor orta koridorda. Farm farkı şu an çok olmayabilir. Ama bu tarz eşleşmelerde arkadaşlar zaten erken oyunda inanılmaz fark atmak değil amacınız. Hani üç üç, beş beş, iki iki, dört dört, altı altı. Hani yavaş yavaş büyüteceksiniz o farkı. Birden böyle her şeyi almak, almayı denemeniz saçma. Yavaş yavaş. Bak. Görüyor musunuz? Yavaş yavaş bak. Aa, öldü lan. Oy. Bu bayağı iyi oldu bu arada Galio için. Bu Galio için perfect senaryo. Daha iyi bir şey olamaz yani. Ama Jayce kazma artı mana itemini aldı. Mana eşyasını aldı. Bu Jayce için hani güzel bir base. Ölmesine rağmen hızlı base atmış oldu. Yani kazma alamasa çok daha büyük sıkıntı. Aha, teleport geldi. E o da öldü. Hayda. Burada bu arada Fnatic bu olay, bak mid'de Knight'ı kestiler. Gitti Nemesis hemen o teleportunu kullanmak zorunda değil ya koridoruna. Hemen onu gitti alt koridordaki, bak random bir tane adam koridora ward atmış. O ward yüzünden JackeyLove öldü mesela. Yani görüş ne kadar önemli. Bak Nemesis iki asisti oldu. Hani Rekkles kill aldı. Jack, karşı A D carry'i öldürdüler. Üstüne bir de ejder alıyorlar bu sefer. Sırf saçma sapan koridorun ortasına atılan bir görüş totemi yüzünden. Ve me- mesela bakın Selfmade gidiyor rakibin ormanına. Aha. Oo. E bunu da kestiler. Eyvah eyvah. O Hylissang ne yapıyorsun? Hayda. Fnatic'e bak. Ben bu arada bu, bu maçı izlemedim. Ben beşinci maçı izledim. Yani bu maçı kaçırdım. E bu arada Fnatic buradan nasıl kaybediyor abi? Hylissang bayağı agresif oynuyor bu arada. Oy, gayet güzel bir kill. Bwipo'ya bak, kahkaha atıyor. Oğlum o kadar gülmek saçma ama ya. Ne oldu da bu kadar gülüyorsun oğlum? Tamam eğlen, eğlen oyun oynarken de ciddi bir turnuvadasın abi. Nemesis sen ne yapıyorsun reis? Herald'ı da alıyorlar. Buna yapacak bir şey. Bak şimdi buraya mesela atıyorum set geldi ya. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Karşı alt koridor Tahm Kench olduğu için Tahm Kench'le dive atmak bayağı zor. Yani adam her türlü kaçıyor genelde. Hani tamam Tahm Kench tanklıyor eyvallah. Ama adamı yakalayamıyorsun. Sıkıntı oluyor. O yüzden rahat rahat takılıyor. Aha bu arada onlar öldü. Oy Hylissang'e bak.
Bu arada şey bayağı iyi oynadı. Bak Tahm Kench o kadar iyi oynadı ki bakın. Bak şimdi. Direkt yiyebilir değil mi? Bak yiyebilir, yiyebilir, yiyebilir. Bak adam ulti yiyor. Onu, onu yese kendisi ulti yiyecek. Adamı ultiyi yediriyor. Ondan sonra yiyor. Adamı da bırakıyor. Mis gibi. Burada Rekkles flash'ı yokmuş. Karsa çok iyi geldi bu arada ya. Çok zorladılar be. Karsa çok iyi geldi. Bayağı iyi yetişti. Mesela Rekkles'a spear tutmamış olsa hani oldu ki kaçırabilir ya insan. Kaçırsa mesela orayı kazanamayacaklar yani. Ve şu an Selfmade de ormanda da önde. Bak şimdi bak. Karsa'yı izleyin. Bak şimdi. Karsa'nın spear'ına bakın. Tık. Tamam basit gözüküyor eyvallah. Ama insansın yani hata yapabilirsin. Orada işte bir kaçırsa büyük sıkıntı oluyor. Aha. JackeyLove'ı yine kestiler. Aa Rekkles niye oraya W attı? Aa onu kesmek için atmış. Of Karsa neler yapıyorsun? Selfmade de fed oldu. Ama Galio çok fazla oranladı. Hiç C S'i yok. Şurayı bari Galio'ya sal ha. Oğlum Galio'ya salsaydın ya. Oğlum bu arada Galio C S yapmış olsa şu maç, bu maçı kaybetme şansı yoktu bu arada Fnatic. Üst koridor dediğimiz gibi full farm. İki tarafında etliye sütlüye karışmıyor. Abi Hylissang neler yapıyorsun oğlum sen? Bipo. O ne? Ha işte öyle gülmeye benzemiyor Bipo kardeş. Oy, oraya ne biçim damage çıktı Graves'le Galio aynı anda. Bak bak şuraya bakın. Bak Graves Q R, Galio Q fena hasar çıktı bu arada. Ejder'i verecekler mi? Hylissang yine bir şeyler deniyor. Ay, Ejder'i vermediler ya. Teleport geldi. Hatta Bipo'da da teleport var. Aldılar Ejder'i. Eee? Ama bak Selfmade bunu yapmayacaksın işte reis bak. Üstünde spear var. O E'yi atmayacaksın abi. Oğlum ne oluyor lan bu maçta? Bu arada Bipo da fed oldu. Ben bir bok anlamadım bu maçtan bu arada. Ejder avantajı Fnatic'te. Ah be var ya o Spear'ın Nemesis önüne geçebilseymiş, Nemesis yeseymiş Selfmade Tahm Kench'i direkt kesermiş. Güzel buralar. Ama nasıl heyecanlanıyorlar bak. Oğlum düşünsene T S eliyorsun ya turnuvadan. E şimdi üst koridora dive'a mı gidecekler? Yo. Bu arada arkadaşlar Karsa asırlık sopayı çok erken aldı. Yani bir ormancıya göre. Bence bayağı erken aldı. Hadi onu aldığını varsayalım. Yanına Zhonya'nın alt semini de koymuş. Bayağı fed yani Karsa şu an. Ornn'u kesmeye gidiyorlar. Tahm Kench'le Jayce. Nasıl keseceksiniz lan? Selfmade'e bak. Selfmade de fena fed. Bak bak ormanı nasıl çalıyor. Hemen top lane'deki kuleyi alıyorlar. Az önce dediğimiz gibi. Oo güzel oynamış. üç altı dokuz. Herald geldi. Herald'a gerek var mıydı? Tartışılır. İkinci kuleye direkt açabilirlerdi belki. Buraya büyük her türlü tutar zaten. Tamam.
Herald zaten oraya vuramamış herhalde. Geldi buraya vurdu. İkinci kuleyi alıyorlar. Orta koridorda Ornn zaten kuleyi vermez. Ultisini de kullanmış. Hatta üçe de vurduruyorlar. Bak işte buradaki sıkıntı abi, aşağıdan da Jayce iki kule almış. Burada bence Galio'nun base atması lazım. Zaten Jayce'de teleport yok. Galio'nun çoktan base atmış olması lazım. Jayce'in karşısına gidip o kuleyi bari vermemeleri lazım. Şu an adam, hani şöyle düşünün, Fnatic Herald'la iki kule aldı. Adam Herald'sız aldı, bir de tek başına alıyor. O X P'leri her şeyi tek başına alıyor. Neredeyse on iki olacak Knight. Galio daha on level. Ve farm farkına bakın. iki katı direkt. Ee, ölmez ki oğlum o. Bu arada aynı şey Ornn için de geçerli. Senna da Ornn'u kesemez şu an. Aha. Ulan kileşte kalmadı. Bak bu sahneyi gördüm ben. Bu sahnedeki en büyük sıkıntı arkadaşlar şu sol üstteki ejderha saniyesi. Yani şu an normalde base atsalar büyük ihtimal ejder fight'ını beş ve beş yapsalar beş ve beş fight'ı sol tarafın daha güçlü. beş ve beş fight sol tarafın bence daha güçlü olduğu için o ejderi alsalar soul point oluyor. Ama burada ejderi verdikleri için oyunu hani nasıl diyeyim adamlara bir kapı veriyorsunuz, anladın mı? Çıkış kapısı. Ama normalde bunu alsalar atıyorum beş dakika sonra mecbur fight atmak zorunda kalacak Tess. İyi veya kötü durumda olsun fark etmez. Ve bu okyanus ruhu yani. Boru değil. Ee? Bu arada Selfmade'e harbiden helal olsun ya. Adam E U Masters'tan gelip dünya seviyesinde ormancı oldu ya. Helal olsun. Adam Karsa'ya karşı şey oynuyor. Bu arada Karsa direkt şu an takımı bir ve dokuzluyor. Haberiniz olsun da. Karsa'yı çıkart, sağ taraf direkt lose. Ya Selfmade kötü mü oynadı? Hayır. Karsa'nın tamamen ekstrası yani. Selfmade de bayağı iyi durumda. Hatta level farkı falan atmış yani. Baksana Selfmade'in itemlara. Bayağı güçlü şu an. Bakalım bu oyun nerede kopuyor? Şöyle bir hafif ilerleteyim. Şimdi Ejder çıkacak büyük ihtimal. Şimdi bak mesela düşünsenize şu an normalde Fnatic şu Ejder'de Tess'i fight'a zorlayacaktı normalde. Ve kazanabilir miydi? Ha o işte bilinmez. Hiçbir zaman bilemeyeceğimiz bir şey ama gün sonunda Soul fight'ına giderken eğer siz Soul'u kaptıracak kişi takımsanız genelde şu oluyor. Kötü pozisyonda olsanız bile fight'a girmek zorunda kalabiliyorsunuz bazen. Ama şu an Tess tabi tüm ormandaki o görüşü aldı. Güzel bir Ornn ultisi geldi. Setten de bir ulti. Aha. Ee, ne oluyor? Oğlum bir dakika, bu fight'ı tekrar izleyeceğiz. Ornn ulti attı. Girdi. Ben şunu yavaşlatayım. Ornn ulti attı. Tahm Kench'e tuttu. Senna'ya tuttu. Sett atladı. Tamam. Senna çok iyi ulti atmış. Sion Sett'i kestirdi. Güzel. Sion'a bakın. Şu an hasar yok. Şu an hasar yok. Sol tarafta. Niye? Hem mahvolmuş bu build'i gitmedi Ashe. Hem de Galio o kadar geride ki ve komboyu yapamadılar. Komboyu yapamadıkları için tek tek kaldılar. Bak şu an atıyorum girdiler. Senna kalkan attı. Bir şekilde çıktılar. E şimdi Galio mesela useless. Şu an Galio useless. Bir işe yaramıyor bak. Girdi. Boş. Selfmade yine yapmış numarasını. Gitmiş ejderi almış adamlar baron alırken. Hemen Knight da gitmiş üst koridor kulesini almış baron buff'ıyla. Şimdi Jayce'in eşyalarına bakın abi. Adamda hem arındır var hem Q S S var. Bir de Last Whisper'ı bitirmiş. Şu an yani armor falan dinlemez, anladın mı? Full A D gibi gözüküyor sağ taraf. Evet Nidalee var gerçi ama hani gün sonunda o Jayce şu an tank mank dinlemez yani, ben size söyleyeyim. Hylissang ne yapıyorsun abicim?
Oo, Fnatic burayı fena trollemiş. Fnatic burayı fena trollemiş. Şu an Sion ölmez. Sion mümkün değil ölmez. Full armor stacklemiş. Oyun başı dediğim gibi. Galio geri düştü abi. A P damage yok. A P damage olmadığı için de dümdüz oyun bitmiş. Yani full armor stacklemiş Sion. Sion'un itemlarına bakmak istiyorum. Şu an belki bir tane M R sıkıştırmıştır araya da bak bak Sion'a bak, Sion'a bak. Sion'a bak, Sion'a bak, Sion'a bak. Yani mümkün değil. Hala almamış M R. M R hala almamış adam. Gitmiş armor almış. Niye alsın abi? yüz A P'si var Galio'nun. Ben olsam ben de almam. Bak Randuin kasıyor adam. Randuin bittiği zaman da mümkün değil, ölmeyecek zaten. Burada da maç bitiyor herhalde. Burada seri iki iki oluyor arkadaşlar. Şuradaki kill izleyelim. Hylissang öldü. Reckless'la Selfmade salıyor orada. T E S iki iki olduğu an daha avantajlı konuma geliyor. Mental olarak daha iyi olmuş oluyorlar falan filan. beşinci maçı da arkadaşlar kendiniz izlersiniz. Ama dediğim gibi bence Galio biraz garip bir seçimdi. Gerek var mıydı? Hiçbir fikrim yok. Yani oynayacak bir şey her türlü bulurdu Nemesis kendisine. Benim analizim böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım YouTube'u bırakmak zorunda kalmam tekrar. Sizleri seviyorum. O yüzden bu işi yapmayı da seviyorum. Umarım sürekli devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Sizden ricam abone olmayı unutmayın. Bir de yani artık buton mu açıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben onlardan anlamıyorum. Onları açarsanız zil mi zil? Ha zil zil. Sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.